İşte Kazakistan Almatı'da SİVEX Tanıtım Ofisi'nin açılışı gerçekleşti. İl protokolü işte kırk beş iş insanıyla birlikte geçtiğimiz günlerde Kazakistan Almatı'ya gittiler. Orada fuar var ve bu fuarda işte birçok ülkenin tabii ürünleri burada teşhir olarak sunuluyor. Sivas'ın da dış ticaret alanının açılması için bir bu fuarda yer edinilmesi gündeme düşmüştü ve böylece işte şu anda fuarda biz de yerimizi almış olduk sevgili izleyenlerimiz. Ekranlarınızda da şu anda haberin detayları dönüyor. Kardeş ve dost iki ülke Türkiye, Kazakistan ve bu aramızdaki ticari ilişkileri de daha da geliştirmek ve güçlendirmek amacıyla SİVEX Tanıtım Ofisi'nin açılışı gerçekleşti. Ee, ve işte ofiste yirmi altı firma yer alıyor sevgili izleyenlerimiz. SİVEX Genel Müdürü Muhammed Coşkun e, başlayan açılışta Ticaret İzni Odası Başkanı Mustafa Eken, Belediye Başkanı Hilmi Bilgin, e, Almatı SİVEX Tanıtım Ofisi'ni Sivas'ın dünyaya açılacak ilk kapısı olarak gördüklerini ifade etti. E, Sivas Valisi Salih Ayhan da burada bir konuşma yaptı. Kazak Bozkırı'nda Türk-Kazak kardeşliğinin ve dostluğunun sembolü olabilecek daha büyük projelere ve başarılara imza atacağımıza inanıyorum dedi. Konuşmaların ardından kurdeleler kesildi ve böylece açılış yapılmış oldu. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İş insanlarımıza hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İnşallah tabii ki buradaki tanıtım ofisinde yer alan firmaların ürünleri daha çok ülkelere satışlarının yapılması anlamında buraya ofis açıldı. Ve oradaki yetkililer yıl boyunca gelecek olan, yani o fuar alanına gelecek olan kişileri orada karşılayacaklar. Onlara işte Sivas'tan giden ürünleri güzel bir şekilde orada tanıtımını yapacaklar. Sonra bu tanıtımlar karşılığında gezen kişiler veya da işte ürün tedarik etmeyen kişiler, etmek isteyen kişiler ürünleri üreten firmalarla direkt diyaloğa geçecekler. Bakalım neler konuşuldu açılışta, şöyle bir izleyelim.
Ligi e, Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız, e, Sivas Valimiz e, Sayın e, Salih Ayhan e, Başkanlığında e,
Maskeyi çıkartırsan tamamdır. Mas maskeyi çıkartın.
Yönetim Kurulu Başkanımız, Başkan Vekilimiz, e, Sivas Belediye Başkanımız Sayın Hilmi Bilgin, e, Yönetim Kurulu üyemiz, e, Te- Sivas Ticaret Odası Başkanımız Sayın Mustafa Eken Beyefendilerin öncülüğünde burası hizmete açılıyor. Burası gördüğünüz alan bin metrekare bir alan. Ee, içerisinde yirmi altı tahsis alanımız var. Bu yirmi altı tahsis alanımızın tamamı Sivaslı üreticilerimizin ürünlerini, numunelerini e, sergilemek üzere e, tasarlandı. En iyi şekilde, en iyi ortamda, en verimli şekilde e, sergilemek üzere bir konsept yapıldı. E, içeride e, ofis alanımız var, toplantı alanımız var. E, burada amacımız e, bu ürünleri Kazakistan e, iş adamlarını buluşturmak, Bunları güzel pazarlamak ve e, bizim e, Sivaslı iş adamlarımızın burada bir kapısının olmasını sağlamak. İnşallah beğenirsiniz. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Saygı sunuyorum.
Başkanım, kıymetli Sivas heyetimiz ve buradaki dostlar, öncelikle bugünkü açacağımız ofislerimizin hayırlı olmasını diliyorum. Biraz önce Muhammed Bey bilgi verdi. Burada standlarda inşallah Sivas'ta üretilen, bizim Sivas'ın dünyaya açılan kapısı diyoruz artık bu dünyaya, şey Sivas'a. Orada üretilen mallarımızı burada teşhir edeceğiz ve buradaki Kazakistan'la buluşturacağız. Ve bundan sonra da inşallah başka ülkelere buradan yayılacağız diyorum.
Sivaslı sanayicisine, iş adamına, tüccarına güvenerek böyle bir yola çıktık. Çünkü biz biliyoruz ki Sivas bugün artık olması gerektiği noktaya hızla ilerliyor. Gerek organize sanayi bölgemizde gerekse diğer alanlarda üretilen ürünlerin profesyonel bir yardımla, çünkü bugün Sivas'ta e, ihracat yapan firmalarımız var. Kendi e, sistemlerini, organizasyonlarını kurup dünyanın dört bir tarafına ihracat yapan firmalarımız, şirketlerimiz var. E, bunun yanında e, üreten ancak ihracatın nereden başlayacağını küçük ve adeta tulumbaya su, su verme görevini görecek e, bu tip organizasyonu hayata geçirmek adına bir irade koyduk ve bugün de Bismillah diyerek ilk ayağını Kazakistan'da açıyoruz. Ben inanıyorum ki bugün dikmiş olduğumuz bir bu, bu fidan ileride Sivas'ın sanayisine, tüccarına, iş adamına, dolayısıyla Sivas'ın istihdamına ve üretimine çok büyük katkı sağlayacak. Çünkü bizim Sivas'ın sanayicisi, iş adamı, tüccarı, girişimci zor şartlar altında e, üretim yapıyorlar, istihdam sağlıyorlar. E, bu devletin bizim e, bu tip birliktelikle ticaret odası, valilik, belediye ve müteşebbislerimizle kurmuş olduğumuz bu birliktelikle bir moral olacak, motivasyon sağlayacak. Sivas'a ve Türk ekonomisine büyük katkı sağlayacak. Ben açmış olduğumuz bu ofisin hem Türkiye'ye hem Sivas'a hem de Kazakistan'a hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Hayırlı, bereketli, bol kazanç diliyorum.
Atişemiz, eğitim müşavirimiz, din atişemiz, kıymetli misafirler, hepinizi ben de muhabbetle selamlıyorum. Akşamleyin bir değerlendirme yapacağız. Orada bu projemizle ilgili bilgilendirmeleri yapacağız. Ama açılış yapmadan önce de şöyle kısaca bir değerlendirme yapmak isteriz. Tabii Sivas, Anadolu'nun kalp ve ortasında olan bir şehrimiz. Ve yeni dönemde hızlı bir ivme kazandı her alanda. Altyapısı, üst yapısı, eğitim, kültür, sanat, ekonomi boyutuyla güçlü bir atılım gerçekleşiyor. Tabii e, bunu bunlar yetmez. Çağın ihtiyacına uygun enstrümanlarla Sivas'ımızda dünya açmamız gerekiyor. Bu minvalde yaptığımız çalışmada da bizim ihracat kültürümüz, daha doğrusu üretim e, altyapımızın karşılığı olan ülkeler araştırdık. Tabii ata toprağımız Kazakistan'da bunlardan bir tanesi. Almatı Dolayısıyla ata topraklarında olmak, burayla ticaret, kültürel bağımız var, tarihsel bir bağımız var, gücümüz var, kardeşiz. Dolayısıyla bununla bir ekonomik işbirliğine de taçlandırmamız gerekiyor. altı yedi saatlik bir yolculukla, e, yolculuktan sonra burada olmak ve burada bu geçmişle, ecdatla bir ünsiyet kurmak bizim için çok keyifli bir andı, güzel bir an. İnşallah bu gücümüz, birlikteliğimiz daha da, işbirliğimiz daha da gelişecek. Tabii arkadaşlarımız akşamleyin SİVEX'le ilgili bilgi verecekler. Profesyonel bir yapı kurduk. İnşallah bu Türkiye'de bir model olacak, örnek olacak. Ee, ciddi bir hamle yaptık. Karşılık bulacağına inanıyoruz. Çünkü niyetimiz hayır, akıbetimiz de hayır olacağını düşünüyoruz. Sivas'ı güçlü, iradesi güçlü, ufku geniş ve kurumlar arası koordinasyon da güzel, ahengi insicamı güzel olan iş insanlarla ve kurumlarla birlikte güzel bir yolculuğa çıktık. İnşallah e, bunun karşılığını alacağımıza ben yürekten inanıyorum. Ofisimiz hayırlı olsun, bereketli olsun. Hakikaten Kazakistan'da, Almatı'da da e, bizleri, devletimizi temsil eden kurumlarımızın da bu işe dört elle sarılması bizi çok mutlu etti. Demek ki iyi bir yoldayız, doğru bir yoldayız. Bunu daha da destekleyeceğiz. Dediğim gibi de Türkiye bir model geliştireceğiz. Bizim maksadımız birinci O S B'miz hakikaten on bin çalışanı nitelikli üretim, üretimlerle iyi bir noktada bunu kurumsal olarak daha da güçlendirmek. Ee, ihracatçılarımızın özgüveni daha da artırmak, onların yanında olmalarını hissettirmek. İnşallah ikinci O S B'mizle beraber de bunu artık buradaki yeni yapılarla birlikte daha da artıracağız. İnşallah bu ofisimiz hem buraya, sadece biz burada ihracat yapmayacağız. Buradaki iş insanlarını da Sivas'a e, bir bağ kurmuş olacağız. Onlara bir iletişim e, burayla birlikte kurmuş olacağız. Ben emeklerine teşekkür ediyorum. Ticaret Odası, belediyemiz, ilgili kurumlarımız ve en önemlisi de bizim en büyük gücümüz olan, özgüveni yüksek, üretim kültürü olan, hayaller olan iş insanlarla biz bunu başaracağımıza biz inanıyoruz. Ben tekrar emeği geçene teşekkür ediyorum. Güzel bir inşallah iki üç gün burada geçireceğiz. Buradan aldığımız güçle, enerjiyle Sivas'ımıza daha çok e, çalışacağımızı, daha fazla üretim yaparak da buradaki bağımızı artıracağız. Daha da anlamlı hale getireceğiz. Hayırlı olsun, bereketli olsun. Rabbim çıkmış olduğumuz bu yolda bizleri mahcup etmesin diyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Evet, işte e, Sivas ihracat için sevgili izleyenlerimiz e, Kazakistan Almatı'da dış ticaret ofisi açılışı gerçekleşti. Bu ofis sayesinde artık Sivas'ta üretilen ürünler orada e, dış ticaret sahasında daha da iyi bir şekilde sergilenecek. Umut ediyoruz ki istenenler en güzel şekilde kazanca dönüşür diyoruz ve bu tabii ki kazanca dönüşecek olan e, ürünlerle birlikte e, aynı zamanda Sivas'ta istihdam da artacak sevgili izleyenlerimiz. Firmalarımızı kutluyoruz. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İl protokolü ve kırk beş e, kişilik bir heyet, iş insanları da kurum müdürleri ve tabii ki Şehrimizin efendim il protokolü şu anda işte Kazakistan Almatı'da dış ticaret ofisinin açılışını gerçekleştirdiler. Şehrimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz.